Sevgili seyirciler, Erzurum'daki Uluslararası Karate Turnuvası'na katılan yetkililer acaba turnuva ile ilgili neler söylediler? Birlikte izliyoruz.
Erzurum'da yapılan on ikinci Uluslararası Palandöken Karate Turnuvası'na Türkiye dahil tam kırk bir ülkeden iki bin sporcu katıldı. Kademeli olarak yapılan karşılaşmalar yaş gruplarına göre düzenlendi. Elenen yarışmacılar ülkelerine döndü. Devam edenler bir üst gruba geçti. Turnuvaları kazanan yarışmacıların ödüllerini Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nin üst düzey yetkilileri verdi. Bunlardan biri Genel Sekreter Ali Rıza Kiremitçi'ydi. O gün öğreniyoruz ki Kiremitçi de bir dönem karate ile ilgilenmiş.
Efendim kolay gelsin. Yine bir organizasyonda yine Erzurum'dayız ve sizlerle birlikteyiz. Neler söylersiniz? on ikinci e, Uluslararası Karate Şampiyonası Erzurum'da yapılıyor yine bu sene.
Yani öncelikle buradan selamlar gönderiyorum hem yurt içinde hem yurt dışındaki bütün vatandaşlarımıza. Erzurum organizasyonlara doymuyor.
Kesinlikle bunu görüyoruz.
Yani her ay en az bir tane uluslararası bir organizasyonumuz var. Yine ulusal organizasyonlarımız var. Yani yaklaşık her ay iki tane organizasyonumuz var. Ee, hem kültürel hem sportif. İnşallah Erzurum'u hem Doğu'nun bir spor merkezi, kültür merkezi, cazibe merkezi, hem de Türkiye'nin bir merkezi haline getirmek arzusundayız. Bugün izlediğiniz gibi kırk ülkeden, yani Türkiye ile beraber kırk bir ülkeden karateci gençlerimiz var, sporcularımız var. Yaklaşık iki bin civarında. Kendilerini ben tebrik ediyorum. Gerçekten Erzurum'a renk kattılar. Erzurum'da kardeşliği, centilmenliği pekiştirdiler. Ben dolayısıyla katılan bütün sporcularımıza ve onların yöneticilerine Erzurum Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkürlerimi arz sunuyorum.
Geçen hafta tenis turnuvası vardı. Yine görüntüledik. Siz Sayın Valiye ve Sayın Başkan'a meydan okumuştunuz teniste. Peki karateyle aranız nasıl?
Şimdi tabii meydan okun dersek yanlış anlaşılır. <laughs> Biz de tenis, spor, tenis sporuyla dört sene kadar e, amatör olarak ilgilendik.
Teniste dedik sadece ben.
E, tabii Sayın Valimiz tabii e, arzu ederlerse kendisiyle bir maç yapacağız inşallah.
Karateyle ilginiz var mı efendim?
Karateyle çok eskilerden ilgimiz vardı. İki sene kadar karate çalıştım. Kempo karate.
Onu da çalıştınız yani.
Çalıştık. yetmiş üç.
Yani Erzurum'un sportif bir genel sekreteri mi var?
Yani biraz yaş, şey ettik ama yaşımız ilerledi ama yani sporu seviyorum. Gençleri seviyorum. Dolayısıyla sporun her dalında Erzurumlu gençleri, Türkiye'li gençleri, hatta uluslararası gençleri burada görmek istiyoruz. Önümüzdeki aylarda uluslararası Karakucak güreşleri organizasyonumuza Eylül başında yine cirit müsabakamız var. Onun ötesinde bir bisikletle ilgili bir organizasyon şimdi hazırlıkları içerisindeyiz. Daha sonra da kış sporları tabii gelecek inşallah. Kayak, kızak, curling, buz pateni, buz hokeyi. Bunlar da bu sene yine uluslararası müsabakalarımız var. Erzurum'u inşallah her ay bir tane, iki tane organizasyonla tanıştıracağız, kaynaştıracağız inşallah.
Peki iki yıl karate oynadım dediniz. Acaba e, belediye yönetiminde sizden başka karate ile ilgilenen yönetici var mı efendim?
Şimdi genel sekreter ve genel sekreter yardımcıları düzeyinde yok da ama daire başkanları, müdürler seviyesinde olabilir, onlar bilmiyorum yani şey olarak.
Yani burada meydan okuyacağınız kimse yok mu karate'de?
Yani burada meydan okuyorum. <laughs> Kendine güvenen varsa.
Gelsin diyorsunuz.
Evet. Size teşekkür ediyorum. Yani her fırsatta Erzurum'u gündeme getiriyorsunuz. Ben teşekkür ediyorum.
Efendim Erzurum'da gerçekten etkinlikler bitmiyor. Gerek bahsettiğiniz gibi kültürel gerek sportif anlamda. Ama gördüğümüz kadarıyla galiba sporla çok fazla e, ilgi e, var Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nin özellikle spora karşı. E, yaz spor okulları, tenis karşılaşmaları, e, karate, cirit, güreş vesaire. Şimdi bisiklet dediniz. Bu acaba yöneticilerin birazcık spora olan ilgisinden kaynaklanıyor olabilir mi?
Tabii tabii. Yani mutlaka hem yöneticilerin spora olan ilgisinden hem de biz gençlerimizi kazanmak istiyoruz. Gençlerimizi e, faydalı alanlarda hem kültürel hem sportif alanlarda yetişmelerini, zamanlarını buralarda harcamalarını istiyoruz, arzu ediyoruz. E, bu arada bildiğiniz gibi bizim bir yaz spor okullarımız var. Evet. Şu anda üç bin altı yüz civarında orada öğrencimiz var. Tabii bunlar ağırlıklı olarak merkezde, Erzurum merkezden öğrencilerimiz. E, tabii Erzurum'a biraz uzak olan ilçelerimizde bunu mahrum etmek istemedik. İnşallah önümüzdeki günlerden itibaren de e, yine uzak ilçelerimizden yüzerli, iki yüzerli gruplar halinde gençlerimizi yatılı olarak Milli Eğitimle, valilikle müştereken bir program yapacağız. Burada alacağız on beş gün, bir hafta on beş gün yatılı kalmak kaydıyla o yaz spor okullarında onlardan da istifade ettireceğiz inşallah.
Başkanım, maalesef ki bizim öğrendiğimiz kadarıyla Erzurum'da özellikle uyuşturucu kullanımı çok fazla yaygınmış. Çünkü İran'dan gelen uyuşturucu bu taraftan geçtiği için gençlerin bu konudaki kullanım oranının yüksek olduğunu öğrendik. Acaba sizin yaptığınız bu karşılaşmalarla, etkinliklerle bu tür suçların ya da kullanım oranının düşmesi amaçlanıyor mu?
Elbette şimdi uyuşturucu maalesef bütün dünya gençliğinin bir belası. Yani Erzurum'da da çok açıktan olmasa da gizli, gizlenmiş uyuşturucu alışkanlığı veya kötü alışkanlıklar olduğu rivayet ediliyor, söyleniyor. Zaman zaman bu tür şikayetler alıyoruz. Tabii bunları önlemenin çeşitli yolları var. İşte eğitimdir, kültürel faaliyetlerdir, sportif faaliyetlerdir. Bu noktada da işte sportif faaliyetlerle yakından ilgileniyoruz, kültürel faaliyetlerle ilgileniyoruz. Belki gençleri aydınlatma noktasında, e, uyuşturucudan ve kötü zararlı alışkanlıklardan uzaklaştırma noktasında bir takım başka faaliyetlerimizde gerek tiyatro, gerek sinema, gerekse diğer faaliyetlerle de bu noktada gençlerimizi aydınlatmak için girişimlerimiz olacak önümüzdeki günlerde.
Yani belediye olarak kültürel ve sportif anlamda e, etkinlikler yapıyorsunuz ki gençlerin suç işleme oranı düşsün. Gençler çünkü farklı alanlara yönelsinler, değil mi efendim? Evet.
Çok haklısınız. Ee, yani bize ulaşmış istatistik yok ama olduğu rivayet olunuyor, söyleniyor. Veliler sık sık gündeme getiriyorlar. Ee, onun için biz de gençleri meşgul edecek, faydalı hem ruhen hem bedenen faydalı alanlara sevk edecek faaliyetler içerisinde olmaya çalışıyoruz.
Evet, o zaman buradan atasporumuz güreş için isterseniz davet edelim. Güreşe ilgi duyan herkesi Erzurum'a e, davet edelim.
Eylül başında beş Eylül'de Uluslararası Karakucak Güreş Şampiyonalarımız var. Tabii bütün Erzurumluları, bütün yurttaşlarımızı, hatta yurt dışında bu spora ilgi duyan dünya insanlarını buraya davet ediyoruz. Çok güzel bir organizasyon olacak. Bisikletle ilgili tarihimiz belli değil. Güreşin sonrasında da ciritle ilgili yine atasporumuz. Onunla ilgili müsabakalarımız olacak. Onu da daha sonra sizlere duyururuz.
Peki efendim, çok teşekkürler, kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olasın.
Sevgili seyirciler, Erzurum gezintimiz devam ediyor. Karate Şampiyonası'nın ayrıntılarını sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdilik kısa bir ara.
Erzurum Büyükşehir Başkan Vekili Hüseyin Koçan da karate turnuvalarını takip eden isimlerdendi.
Sevgili seyirciler, Erzurum Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Hüseyin Koçan Bey ile birlikteyiz. Bu yıl on ikincisi düzenlenen Karate Şampiyonası ile ilgili neler söyleyecek onu öğrenmek istiyoruz. Efendim merhabalar.
Merhabalar efendim. Hoş geldiniz Erzurum'a.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler. Erzurum'da e, bu tür turnuvalar bitmiyor ve di-, biz de sık sık Erzurum'u ziyaret ediyoruz. Bu yıl on ikincisi düzenleniyormuş sanıyorum e, turnuvada. Neler söylersiniz?
E, bu yıl e, karate turnuvasının on ikincisi kırk bir ülkenin katılımıyla iki bine yakın sporcumuzla beraber gerçekleştiriyoruz. Bu tabii e, on iki yıldır devam ediyor ama daha önceki yıllarda hani bu kadar ülke olarak da e, sporcu kişisi olarak da e, sayı bu kadar değildi. Gün be gün bu fazlalanıyor.
Geçen yıl sanıyorum yirmi beş ülkeymiş. Bu sene kırk ülke olmuş.
kırk bir ülke sanırım, öyle bilgi aldım.
Türkiye dahil kırk bir.
Evet, kırk bir ülke Türkiye dahil. Bu demek ki artarak böyle devam edecek. Bu neden kaynaklanıyor? Artık belediyeler sadece rutin hizmetleri olan yol, su, kanalizasyon gibi hizmetlerin haricinde sosyal, kültürel, sanatsal ve sportif faaliyetlere çok önem veriyorlar.
E, yine sosyal sorumluluk sahibi, estetik kaygıları olan, e, çevreyi düşünen birçok projeleri geliştiriyorlar. E, bu kapsamda çok farklı e, spor dallarını e, eskiden merkezi idarelerin yapmış olduğu uluslararası turnuvaları e, şimdi e, çok şükür e, bizler yerel e, belediyeler olarak e, gerçekleştiriyoruz.
Efendim bizim duyumlarımıza göre sanıyorum yabancı sporcu sayısı yedi yüzmüş ama biraz daha fazla e, olmasına rağmen daha önceden son olaylar biraz etkilemiş sporcu sayısını ve düşmüş. Ne dersiniz bu konuda?
Valla bu turnuva için ben buna e, çok katılamıyorum. E, biraz önce hem e, e, ülkelerin adet olarak siz de biliyorsunuz, e, geçmişte katılanla şimdiki katılanları söylediğimiz zaman çok fark olduğunu görüyoruz. Yine sporcu e, kişimiz de e, fazlalandı. E, Erzurum e, geneli itibariyle Erzurum e, oldukça huzurlu bir kent. Erzurum'da herhangi bir e, güvenlik sorunumuz yoktur. Bunun da bir sporcu katılımına olumsuz bir etki yaptığını düşünmüyorum açıkçası.
Peki efendim siz aynı zamanda İstanbul gibi büyük e, bir metropolden Erzurum'a geldiniz e, ve burada şu anda başkan vekilliğini yürütüyorsunuz. Acaba bu tür uluslararası şampiyonalar sizce Erzurum'un gelişmesini nasıl etkiliyor?
Elbette ki çok olumlu yönde etkiliyor. Böyle organizasyonlarla bir kere bu sporcularımızla beraber şehrimize sosyal anlamda, e, sporcularımızın sağlık yönünden fiziksel anlamda gelişimlerini, aynı zamanda bunların bir turizm elçisi, barış turizm elçisi olarak bütün ülkeler birbiriyle kaynaşarak barış e, güvercini oldukları kanaatini taşıyoruz ve bu barış güvercinlerini de artık Erzurum'dan her tarafa uçurmayı düşünüyoruz.
Evet, arkada e, maçlar devam ediyor. Gerçekten çok heyecanlı maçlar var. Sanıyorum bundan sonraki yıllarda da yine aynı tempoyla Erzurum'da bu tür e, turnuvalar devam edecek değil mi?
Evet, bundan sonra da bunlar e, daha çok katkılarımızla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Sekmen Bey'in e, bu konulara çok duyarlı yaklaşımı, e, yine belediyedeki ekibimizin de çok profesyonelce e, çalışması akabinde bunlar daha artarak devam edecek.
Erzurum'da yaşayanlar bu kış Büyükşehir Belediyesi'nin yeni açtığı tesis sayesinde artık ücretsiz kayak yapacak. Az sonra.
Avrupa Vizyon'un Erzurum yolculuğu reklamlardan sonra devam edecek.
Goodluck nokta com nokta tr'nin sunduğu Avrupa Vizyon reklamlardan sonra devam edecek.